Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Evet sevgili takipçiler, son cihazımın ne olduğunu hala bulamadınız.
Görünmezlik çipi mi? Zıplayan fasulye mi?
Ha?
Oh, yoksa bunlar mı?
O, a, hayır mı? <laughs> Aramaya devam et.
Acaba buradaki garip gözlük olabilir mi?
Fareyi maskesi.
Dur bir bakayım.
Evet, bunun adı çoklu gözlük.
Vay, sen amma uzunsun.
Öyle miyim?
Hiç senin kadar uzun birini görmedim.
Ben de görmedim. Dünyanın en uzun faresi olmalısın.
Hayır değilim.
Aa, ne kadar güzel profesör. Ne işe yarıyor?
Çoklu gözlük, dürbün, mikroskop, kamera ve kaleidoskop özelliklerinin hepsini birden barındıran bir cihazdır.
Dev bir mek görüyorum. Ağaç kadar uzun. Aa, şimdi baş aşağı duruyor.
Ters ağaç.
Kes şunu.
Aa, bir kurabiye modu bile var.
Görev çağırıyor. Hadi gidelim.
Bunu da yanımda götürüyorum, tamam mı?
Az önce ismini vermeyen biri aradı. Anlaşılan Kenya'daki Farei kabilesinin şefine ait bu maske bu sabah birden ortadan kaybolmuş.
Kaybolan maskenin Farailer için değeri çok büyük. Kabile için maskeler büyük bir gücün simgesi. Hatta bazen olağanüstü bir gücün. Bu maske de Farei kabilesinin yağmur dansı töreninde kullanılıyordu. Geleneksel zıplama dansında.
Bilirsiniz ben her tür dansa bayılırım.
Kabilenin yağmur dansı yapması şart. Kenya'da bir süredir kuraklık yaşanıyor. Toprağa son yağmur damlası düşeli tam doksan iki gün ve dört saat oldu.
Yani maskesiz yağmurun yağmayacağına, ekinlerin de büyümeyeceğine inanıyorlar.
Ah, ne büyük felaket. Hmm.
O zaman bir an önce oraya gitmeliyiz.
Senin pantolonun mu kısaldı takipçi?
Hayır, yeni moda Bayan F.
Yoksa dev fareler için mi?
Artık gidebilir miyiz?
Arayan kişi yanınıza kurabiye almanızı söylemiş.
Ee, içinde hiç kaldı mı?
Kurabiyeleri vereceğiniz Farai'nin adı Palazzo, Magizmo. Tüh, unuttum. Herhalde şeftir.
Artık gitmeye hazırsınız.
Takipçiler iş başında.
Takipçiler iş başında.
İnanılmaz. Ne kadar sıcak ve kuru bir yer burası. Etrafa bakmak bile beni susatmaya yetiyor.
Fareleri arıyorum. Evet, gördüm onları. Bizi karşılamaya geliyorlar.
Öyle olduğundan emin misin Mo?
Durun! Size yardıma geldik.
Kurabiye de getirdik.
Aa!
Ay, ay.
Aa!
Mac, eğilsene biraz. Yerimizi belli edeceksin.
Siz takipçiler misiniz?
Sana eğil demiştim.
Evet, biz takipçileriz. Fare kabilesinin şefini arıyoruz. Palazzo, Magizmo, ma...
Hmm. Malazzo, kurabiyeler yanınızda mı?
Peki sen kimsin?
İşe bak, amma uzunsun. Ben büyük bir savaşçıyım.
Ama sen bir kızsın.
Ne olmuş yani?
Ne olmuş yani?
Biz şefin çağırdığını sanmıştık.
Şef benim babam. Savaşçı olmam ve zıplama törenine katılmam yasak. Sadece erkeklere izin var. Kurabiyeler yanınızda mı?
İşte burada. Ha?
Yani o hırsız. Yanımıza kadar gelmiş.
Çoklu gözlüğü kurabiye moduna ayarlıyorum. İşte kurabiyelerin izini buldum. Yürüyün hadi.
Hı?
Acaba diyorum, babandan yardım istesek mi?
Hayır, bu işi kendim halletmek zorundayım.
Ha? Aa! Çekil şuradan, çekil.
<laughs> Akbaba sana çok kızdım o.
İzler burada bitiyor.
Acaba yine Akbaba mı geldi?
Bir maymun. Üstelik çok da sevimli. Ağzında da bir kurabiye var.
Olamaz. Bana bak.
Omandi, sakın kaçma, buraya gel. Omandi! Durun, bir şeyler geliyor.
Ha? Ha? Sürünün arkasını göremiyorum.
Evet, ben de. Yeterince uzun boylu değilim.
Hatta ben bile göremiyorum.
Ha? Mac, maymunu görüyor musun?
Ha?
Ben mi? Neden göreyim ki? O kadar uzun değilim.
Ha, gitti işte.
Benim çoklu gözlük de gitti.
Ah, o maymun yok mu?
Yani tanıyor musun?
Şey, öyle denebilir.
Bize söylemen gereken bir şey var mı?
Evet. Um, um. Hadi o yaramaza bir tuzak kuralım. Hmm.
O işi bana bırak. Bir maymunu en iyi başka bir maymun tanır. Nefis bir muz. Hiçbir maymun muza karşı koyamaz.
Senin son muzun değil mi o?
Evet, planımdan o kadar eminim işte.
Ha?
Ne? İyi ama o benim muzumdu.
Bir de ben deneyeyim mi?
O taş biraz büyük değil mi?
Ben de bir fare buldum.
Yine başaramadı. Zavallıcık bugün hangi işi el atsa başarısız oluyor.
Ha, bu sefer de bilekliğim gitmiş.
Mükemmel. Çünkü hemen yerini saptayabiliriz. Buldum onu.
Bana kalırsa ayrılalım Mac. İyisi mi sen tepeye tırman. İri olduğun için dehlizden geçmen yerine tırmanman iyi olur. Biz de dehlizden geçeceğiz.
Ben de dehlizden geçebilirim. Ay! Dehliz iyice ay, daralıyor.
Hı?
İşte bilekliğim. Kaybettik onu.
Benim suçum çocuklar. Tepeye tırmanmamalıydım.
Hiç önemli değil Mac.
Hayır, sanırım haklıydınız. Ben fazla uzunum.
Ne olmuş uzunsan? Benim ölçülerim beni durduruyor mu? Nerede kaldı senin savaşçı ruhun? Hı?
Malazzo, burada ne yapıyorsun sen? Sana evde kalmanı söylemiştim. Burası kabile şefinin kızına göre bir yer değil.
Evet, kayıp maskeyi bulma işini bize bırak. Bizler gerçek savaşçılarız.
Hadi canım sen de. Sen kendi kuyruğunu bile bulamazsın.
Oo.
Hı? Hı?
Yeter! Malazzo, derhal eve dön. Bunu bir daha söylemeyeceğim, anlaşıldı mı?
Boş ver, üzülme Malazzo. Bazen kim olduğunu kabul etmek en doğrusu.
Kesinlikle öyle. Ben bir savaşçıyım ve zıplama törenine katılmayı da hak ediyorum. Gelin hadi. Nerede olduğumuzu iyi biliyorum. Eskiden burada çok oynardım. Omandi ile.
Omandi ile mi? Yani sen hırsızı tanıyor musun?
Evet. Benim arkadaşımdır. Maskeyi onun götürmüş olduğundan kuşkulanıyorum. Sizleri o yüzden aradım ve kurabiyeleri istedim. Babamın öğrenmesini istemedim. Önce maskeyi bulmam gerektiğini düşündüm. Omandi'nin onu niye aldığını bilmiyorum. Hı?
O zaman gidip ona soralım.
Hı?
Bir şey görebiliyor musun?
Evet, hemen karşıda duruyor. Maske tam da yanında.
Omandi, çabuk getir maskeyi. Hemen şimdi. Senin neyin var hiç anlamıyorum. Maskenin ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Yağmur dansı yapmalıyız. Bir şeyler diyorsun ama ben anlamıyorum.
Şey, ben anlıyorum.
Hı?
Diyor ki son günlerde onu ihmal ediyormuşsun ve seninle oyun oynamayı çok özlemiş. Aldığı her şeyi senin biraz da olsa dikkatini çekebilmek için almış.
Omandi, özür dilerim. Zıplama dansına çalışmakla öyle meşguldüm ki seni unuttum. Ne yapıp edip babama kendimi kanıtlamak istiyordum. Ama bu ara seni ve arkadaşlığımızı ihmal ettim. Kendimi affettireceğim, söz veriyorum.
Iskaladın onu.
Hareket etti.
Durun. Bırakın bu işi ben halledeyim.
Ben çoklu gözlüğü buldum.
Ben de muzumu buldum.
Ben de maskeyi buldum. Aa, imdat!
Maske gitti, olamaz.
Olamaz. Mip, beni havaya fırlat.
Bu bir ilk olacak.
Maskeyi alacağım şef.
Hayır, sakın ha.
Aa! Aa! Sağ ol Mac.
Malazo emrine karşı geldi. Elindeki mızrağı fırlattı.
Evet. Çünkü senin aksine benim kızım çok iyi bir savaşçı.
Hey!
Müthiş, amma uzunsun.
Evet, gerçekten öyleyim.
Size nasıl teşekkür edebilirim? Müthiştiniz.
Hayır, asıl ben teşekkür ederim. Uzun ya da kısa olmanın önemli olmadığını gösterdin bana. Önemli olan kendini nasıl hissettiğin.
Saygılar kardeşim.
Evet, şimdi kızım Malazo bizlere zıplama dansında liderlik edecek.
Hı?
Çoklu gözlük çok işime yaradı Profesör Cat.
Aferin size takipçiler. Farei kabilesi çok memnun kalmış. Ben de gönderdikleri bu pastalardan memnun kaldım. Hmm.
Bırak, ben koyarım.
Keşke senin kadar uzun olsam.
Kısa olmak da güzel bence.
Evet, biliyorum. Keşke aynı anda ikisi birden olabilsem.
Evet, en sonunda muzuma kavuştum. Nasıl? Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet. Hala izliyorlar.